Selamünaleyküm. 19 Haziran Cumartesi ufak bir turna aldım. Birazdan salacağız onu. Alayım onu ben. Lili Camaro. Balık neredeyse çok nazlı. Çıkaralım bakalım. Zarar görmeden çıkarabilecek miyiz? Ne kadar yapacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Hava yağmurlu. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle dursun bakalım. Evet. Balığımızı çıkaralım. Çivi. Evet. Güzel oturmuş. Penseyle uğraşmayayım diye çıkardım. Evet. Şimdi bunu salıyoruz. Yakala bırak, hayata heyecan kat. Mümin Hakan. Kankalar, sizin için salıyorum. Yakala bırak, hayata heyecan kat. Salmaya devam. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese rast gelsin.